Türkiye'nin markasından yerli bakliyat ve pirinç serisi. Ülker Bizim Topraklardan ile yerli çiftçinin emeğiyle Türkiye'nin topraklarındaki yerli ata tohumlarını harmanladık. Anadolu'nun verimli topraklarında yetişen tohumların hikayesini bir pakette birleştirdik. Türkiye'nin yerli tohumlarıyla yetiştirilen pirinç ve bakliyatları Ülker Bizim Topraklardan ile sofralarınıza getirdik. Her yemeğin yanında olmazsa olmaz Balıkesir'in baldo pirinci. Hem çorbasıyla hem köftesiyle damaklarımıza yer eden lezzetiyle kırmızı mercimek. Tane tane Osmancık pirinç pilavı üstüne tam kıvamında kuru fasulye. Ve buğdayın en güzel hali pilavlık bulgur, yanına da koçbaşı nohut. İşte bizim toprakların hikayesi. Ülker Bizim Topraklardan sizin sofralarınıza.